Evet arkadaşlar, ikonik hale gelmiş olan Melisa partilerin birindeyiz. Şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel. Ben de çok heyecanlıyım. Şöyle. Ah, kim varmış burada? Ozan. Merhaba. Nasıl, eğleniyor musunuz? Woo! Merhaba deyin. Merhaba. Nasılsınız? Kızlar! Yakalandınız. <laughs> Ceyda. Wow. Ceyda'nın tırnaklarına bakın. Gerçekten perfect bir tarz yakalamışsın bu arada. Hemen bizimle paylaş tatlım. Aa! Bakın! Burada bir adet minik bir kuş varmış. Aa, kuşumuz da pek ürkek çıktı. Neyse onu bize es geçelim. Eğleniyor musunuz millet?
Sevgilim. Nasıl olmuşum?
Her zamanki gibi.
Yani göz kamaştırıcısın diyorsun. Teşekkür ederim.
Yoğun istek üzerine beklenen an geldi. Şimdi çiftimizi gösteriyorum.
Nasıl gidiyor parti? Bensiz eğlenebiliyor musun?
Yalnız ben bu gözde çiftimize birkaç şey sormak istiyorum.
Tabii.
Power couple olmak nasıl bir duygu? Bize biraz anlatır mısınız?
Tabii ki zorlukları var, yok değil. Ama güzellikleri daha çok.
Naz kapat şu yayını.
Sevgilim bugün biraz üşütmüş, o yüzden keyfi yok.
<laughs>
O kadar mı sıkıcı partim ya? Geldiğinden beri telefona bakıyorsun.
Ben bir bizimkilerin yanına uğrayayım.
Kızlar, eğleniyor muyuz?
Şimdiden çok sıkıldım. Seninle konuşmak kadar hiçbir şey keyif vermiyor bana.
Yılın çiftini belirlemek için çok erken davrandın Nazcığım.